Ben Sayın Devlet Bahçeli'nin yirmi Ekim'inde başlayan, sonrasında da Umut Hakkı'yla birleşip Terörsüz Türkiye adıyla millete sunulan Öcalan meclise gelsinle devam edip Öcalan'ın önüne prompter cihazı konularak devam ettirilen bir süreç var biliyorsunuz.
Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu'nun Devlet Bahçeli ile ilgili ilginç sözleri.
Ben kardeşinizim, milletimin evladıyım. Bu arada ben böyle yaşam koçu gibi, meditasyon uzmanı gibi falan olmaya başladım. Sayın Devlet Bahçeli böyle şeyler söyleyince Türk milleti bu söylenenleri anlamakta çok zorlanıp benim kendilerine temas ettiğim her zeminde bana şöyle söylüyorlar. Başkanım, bu Devlet Bahçeli mi? Diyorum ki o, emin, emin misin? Yani söylenilenlere o kadar inanmıyorlar ki bu söylenilenleri Devlet Bey'in söylemeyeceğine o kadar katı bir duyguyla aslında inanıyorlar ki şu daha mantıklı geliyor onlara. Ya Devlet Bey vefat etmiş, yerine başka biri gelmiş olabilir mi? Ben de, bakın ben de bu başladığı günden beri şöyle diyorum. Ya arkadaşlar lüzumsuzluk etmeyin. Yani bu Devlet Bey işte ya. Efendim emin misiniz? Ya eminim. Ya eminim arkadaşlar. Böyle, böyle münasebetsiz şeyler söylemeyin. Bu Devlet Bey. Ben böyle altı yedi aydır mesai yapıyorum. Devlet Bey. En son röportajlarını okuyorum ben Devlet Bey'in. Bu kadar zamandır ben ikna etmeye çalıştığım halde milleti, bak vallahi ben de şöyle demeye başladım. Ya acaba gerçekten mi o? Bende de başladı. Bende de başladı. Sebebi şu. Bu yaptıklarınızı, söylediklerinizi millet o kadar size yakıştıramıyor ki. Bu dediklerinizin olabilmesi ancak böyle olmaz bir şeyle mümkündür demeye çalışıyorlar. Bu yaptıklarınızın millette karşılığı o kadar dehşetli ki, bu yaptıklarınızın bir izahını bulamıyorlar. En anlamsız şey bile onlara anlamlı geliyor. Yani bu Devlet Bey'in yerine ikame edilmiş biri olabilir mi? Bu görüş söylediklerinizden daha anlamlı geliyor milletinize. O yüzden memleket bu kadar savrulmanın içerisinden sağ çıksın diye kuruldu Anahtar Parti. Efendim söylüyorum tane tane herkese, sadece AK Parti'ye değil C H P'ye de memleket savruluyor. Memlekette Yavuz Ağıralioğlu'na diyorlar bir siz kaldınız. Bir Anahtar Parti kaldı. Siz kalmadınız. Sadece ben kalmadım. Bir Anahtar Parti kaldı. Niçin? Memleket, ya mübalağa etmiyorum, neredeyse bu deliler topluluğu falan haline getirecek memleketi bir siyasal cinnetin içerisinde. Neymiş efendim? Öcalan'a kurucu önder diyorlar. Öcalan'ın önüne prompter cihazı koyuyorlar. Kandil'e mikrofon ve kamera gönderiyorlar. Hiç pazarlık yapmayacağız, silahları bırakın diye başladıkları tiyatroya otuz tane silahı bir kovanın içerisinde koyup memleketin aklıyla dalga geçiyorlar.
Pazarlık yok diye başladıkları işe komisyon oluşturup komisyonun meclisi Kandil'le eşitliyorlar adeta. Komisyonu Öcalan'a göndereceklerinden bahisle tweetler atıyorlar. Bu arada çocuklarımızın kırk bir yıldır katili olan bir terör örgütün başına kurucu önder laflarıyla methü senalarda bulunuyorlar. Mustafa Kemal Atatürk kurucu önder vasfıyla bu memlekette anılacak tek adamdır. Onun da partisine kayyum atamaya hazırlanıyorlar, değil mi? Öcalan'a kurucu önder diyorlar. Kurucu önderin partisine de kayyum atamaya çalışıyorlar. Bu arada da siyaseti buradan sağa çıkaracaklarını iddia ediyorlar. Arada, arada şöyle bir şey oluyor. Ahmet Türk üç seçim önce, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam üç seçim önce cezaevinde hastalandı. Devlet Bey devletin merhametini temsilen nezaket gösterdi. Dedi ki efendim çıkaralım, kendisini çıkaralım, evinde e, son demlerini yaşasın. Merhamet etti. Beyefendi evinde, yani devletin merhametine istinaden son demlerini evinde geçirsin diye çıkarıldı. Ondan sonra üç seçim kazandı. Üç seçim kazandı. Ölecek diye çıkarıyorduk. Üç seçim belediye başkanı oldu. Sonra tekrar belediyesine kayyum atandı. Kayyum atanmış belediyesinin suçlusu mesulü olduğu halde terörsüz Türkiye'de müzakereci oldu. Şimdi geçen gün Sayın Devlet Bahçeli diyor ki beyefendiyi tekrar görevine tevdi edelim. Efendim beyefendinin ölmesi gerekmiyor muydu? Yani ölsün diye demiyorum da normalde ölsün diye üç seçim önce cezaevinden çıkardığınız bu beyefendiyi üç sene önce evinde ölsün diye çıkardığınız beyefendiyi belediye başkanı olsun diye tavsiyede bulunmak nedir efendim tam olarak? Şimdi bu arada da bize şöyle diyorlar. Memlekette hukuk var. Ya diyorum emin misiniz? Memlekette adalet var. Memlekette adalet var. Bunları siz yapıyorsunuz deyince bozuluyorlar. Şöyle dememiz lazım. Siz isteyince oluyor. İstemeyince olmuyorsa sizin ne istediğinizle ilgili değiliz. İstemezseniz olmuyorsa yargının üstünde siyaset gölgesi var. Lafı, lafı sözü tedbirli konuşuyorum. Dikkat ediyor musunuz? İşin ucunda Silivri var. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi bazen bana söylüyorlar öyle olur böyle olur diyorum. Ben nezaket hattını hiç bozmam. Bir yer, makul bir yerde durmam lazım. Ümit Bey bir vesile ziyarete partimize hayırlı olsuna geldi. İade ziyaret aslında. Böyle konuşurken dedim ki nasıl gidiyor partiniz, çalışmalarınız? İstişare ettik. Dedim ki efendim iyi gidiyor, Anahtar Parti ivmeleniyor. Birinci yılında beş bandına oturacak, ondan sonra da geometrik artacak. Yani şöyle bir durumdayız dedim. O geldiğinde üç buçuk bandındaydık. Tahmin ediyorum dedim birkaç ay sonra beş oluruz. Üç buçuk oluruz, beş oluruz, beş olunca on oluruz, on olunca yirmi oluruz. Böyle katlanarak gider dedim. Ümit Bey dedi ki efendim öyle olmaz.
E olur dedim hocam. E olmaz dedi. Ya olur dedim hocam. Ya olmaz dedi. Dedim ki efendim niye olmaz? Efendim öyle olmuyor dedi o. Üç buçuk beş Silivri on falan dedi. <laughs> Şimdi siyasetinizi latife, <coughs> latifeyle söylüyorum. Ama esası şu. Bütün bunların çerçevesinin koordinatlarında duran şeyi anlaması lazım hükümetin. O yüzden anlatıyorum. Siyasetçileriniz iktidarın gıyabında böyle latife yapıyorlar. Biz sizin gıyabınızda ilkesizliğinizi, ölçüsüzlüğünüzü hatırlatırken başınıza gelen şeyleri hatırlatıyoruz. Siyaset bunlardan utanmalıdır. Yani Öcalan'a kurucu önder geçen seçim demedi C H P'liler. Öcalan'ı çıkaracaklarının propagandasını yaparak iktidara geldiniz. Siz bu Ordu meydanına geldiniz. Ordu meydanında Ordululardan oy istediniz. Siz iki bin yirmi üç seçimlerinde ey aziz Ordulular, Hekimoğlu'nun torunları ne diyorsanız, değil mi? Dediniz. Bunlar çocuklarınızın katilleriyle iş tutuyorlar. Öyle diyordunuz. Bunlar var ya bunlar, Cumhurbaşkanlığının üstüne Kandil'in, P K K'nın gölgesini düşürüyorlar. Bunlar Öcalan'ı çıkarmaya hazırlanıyorlar dediniz Ordu meydanlarında. Millet de fakirliğe razı oldu. Çocuklarının işsizliğine razı oldu. Size vatan bekliyorsunuz, devlet bekliyorsunuz. P K K ile mücadele edeceksiniz diye destek olmaya karar verdi. Masanın altında yedinci ayak var, H D P var diyordunuz. Ayak sizin masanın altından çıktı. Öcalan'ı serbest bırakacak diye parmak sallayıp, sallayıp milletinize şikayet ediyordunuz. Öcalan'ı Kemal Bey'in bırakacağından değil, sizden önce bırakacağından korkmuştunuz. Şimdi, şimdi geliyorsunuz milletinizin karşısına terörsüz Türkiye diye bir giyotin kurmuşsunuz. Sanki bu memlekette terörlü Türkiye diyen varmış gibi. Hiç kimse yoktur efendim. Yüzde yüz terörsüz Türkiye'ye evet diyor. Ama yüzde yüz Öcalan'la müzakereye hayır diyor. Yüzde yüz terörsüz Türkiye'ye evet, yüzde bin P K K'nın muhatap alınmasına hayır. Yüzde yüz terörsüz Türkiye'ye evet, yüzde bir milyon Cumhuriyete, anayasaya, Lozan'a bulaşacak bölücülüğe hayır diyoruz kardeşim. Yüzde yüz terörsüz Türkiye'ye evet, Türk milletine ait tapuyu ortaklaştırmaya hayır diyoruz kardeşim. Bu seksen beş milyona aittir bu vatanın tapusu.